Değerli konuklar, değerli basın mensupları, şimdi sırada Roketsan'la Aspilsan Enerji Sanayi ve Ticaret A Ş arasında gerçekleştirilecek olan işbirliği imza protokol töreni var. ORKA Projesi Batarya Paketi Geliştirme Projesi İşbirliği imza töreni için bu önemli sözleşmeye imzalarını atmak üzere Roketsan Genel Müdür Yardımcısı Sayın Doktor Gökmen Mahmut Yazıcıoğlu, Roketsan Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Profesör Doktor Faruk Yiğit ve Aspilsan Enerji Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ebubekir Koç kendilerini masaya davet ediyorum. Buyursunlar.
Kayseri'ye gönderdik hızlıca tedbirler kapsamında.
Hmm, evet, bizim de de aynı şekilde.
O geliyor da şey yetişemedi şimdi havaalanında. Biz atacağız mecburen. Evet. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
Roketsan ve Aspilsan Enerji Sanayi ve Ticaret A Ş arasında ORKA Projesi Batarya Paketi Geliştirme Projesi için imzalar tamamlanıyor. Konuşmak isterseniz mikrofonlarınızı açıp hitap edebilirsiniz.
Ee, şimdi imzaladığımız projenin iki şirket için de hayırlı olmasını, ülkemize de hayırlar getirmesini e, temenni ediyorum. E, başarılar diliyorum.
Bizler de Aspilsan olarak e, yeni dönemde yeni stratejik hedeflerimiz doğrultusunda burada da deniz ve denizaltı sistemleri oldukça önemli yer tutuyor. E, bu işbirliğinin e, daha güzel işbirliklerine ve sonuçta, sonuca dönüşmesini canı gönülden arzu ediyoruz. Bu konudaki destekler için e, Roketsan ekibine, e, değerli başkanımıza, genel müdürlük ekibine çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diliyoruz. Sağ olun.
Temsilcilerimize teşekkür ediyoruz. Bir toplu fotoğraf rica ediyoruz. Savunma sanayimize değer katacak bu önemli imzaların hayırlı olmasını diliyoruz. Ve misafirlerimizi yerlerine uğurluyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.